Kalmış olduğumuz yerden devam edeceğiz. Hatırlayacak olursak Anadolu'ya Türk göçlerinden bahsetmiş. Türk göçlerinin nedenleri üzerinde durmuş. Bugün de Türk göçlerinin sonucunda Anadolu'ya neden Türk göçleri oldu ve bunun sonucunda neler oldu sizlerle bunu paylaşmış olacağım. Evet, güzel bir gün, güzel bir ders dileğiyle dersimize başlıyoruz. Haritamızda da gördüğümüz üzere Türklerin Orta Asya'dan Anadolu'ya gelme sürecinden sonra Anadolu'da yapılan faaliyetler ve Anadolu'da sınır komşusu olan Bizans'ın Selçuklulara karşı olan düşünceleri ve yapılan savaşlar üzerinde durmuş olacak. Anahtar kavramlarımız vardı hatırlayacak olursak. Keşif. Neydi keşif? Selçuklular, Tuğrul ve Çağrı Bey kardeşler Anadolu'ya neden geldiler? Anadolu'yu tanımak, görmek için, yeni yerler edinmek için keşfettiler. Ondan sonra Anadolu'ya yerleşmeye, şu bölgeye yerleşmeye karar verdiler. Peki bunu Bizans kabul etti mi? Şurada duran Bizans? Hayır, kabul etmedi. Hop, Türkleri Anadolu'dan atmak için seferler düzenledi. Ve Selçuklularla Bizans arasında ilk savaş olan Pasinler Savaşı gerçekleşti. Evet. Ondan sonra Bizans durdu mu? Hayır. Bunun roundunu alabilmek için bu sefer diğer savaş olan ve Anadolu'nun Türkleşmesi için çok büyük bir katkısı olan Malazgirt Savaşı gerçekleşti. Alparslan'la Bizans komutanı Romen Diyojen arasında. Ve Alparslan şu emri verdi komutanlarına. Anadolu'da Bizans'ı yendi ve dedi ki komutanlarına, fethedin, fethettiğiniz yer sizin olsun dedi. Şimdi size bir soru, bunu cevaplamanızı ve K12'ye bu anlatılan konulara atarken bunun da cevabını atmanızı istiyorum. Ama ilk önce araştırın. Neden Alparslan, Selçuklu komutanı Alparslan Anadolu'yu tek başına ele geçirip varken komutanlarına neden fetih? Evet, sorumuz bu. Cevabını bekliyorum. Evet, komutanlarına fetih emri verdi ve Anadolu'nun durumu ne oldu? Bunun cevabını bekliyorum. Şimdi Türklerin Anadolu'yu yurt edinmelerini kolaylaştıran etmenler var. Çocuklar, bu başlığımızı atalım. Türklerin Anadolu'yu yurt edinmelerini kolaylaştıran etmenler, yani faktörler. Nedir bunlar? İki nokta üst üste diyelim. Sayfamızda, defterimizde açtığımız sayfada nokta nokta koyabiliriz. Yoksa tire tire de şu şekilde yazabiliriz. Evet.
Birinci başlığımız, hani komşuydu ya Bizans. Bizans İmparatorluğu'nda sık sık taht kavgalarının yaşanması. Şimdi bizim artık komşumuz değil mi Bizans? Geldik Anadolu'ya ve sık sık taht kavgaları yaşanıyor. Bu Türklerin, Selçukların işini kolaylaştırır mı? Kolaylaştırır. Bu bilgiyi ne yaptık? Defterimize yazdık. İkinci başlığımız, maddemiz Ermeni ve Gürcülerle sık sık yaşanan siyasi sorunlar Bizans İmparatorluğu'nu yıpratmıştır. Evet, sonuçta Bizans İmparatorluğu'nun yıpranması Selçukların işine. Üçüncü maddemiz Bizans-Sasani savaşları yüzünden Anadolu tahribata uğramış, halkın can ve mal güvenliği kalmamıştır. Aslında özü şudur: halk sığınacak bir liman aramış. Ticaret yolları güvenliğini kaybetmiş, tarımsal üretim iyice azalmıştır. Evet, bu da diğer başlık maddemiz. Anadolu'da yaşayan Ermeniler, Süryaniler ve Rumlar ise Bizans'ın ağır vergilerinden ve baskılarından bunalmışlardır. Evet, bunu da maddemizin arasına yazıyoruz. Ve Anadolu'da tam bir otorite boşluğu oluşmuştur. Evet, gördüğümüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6 maddemiz var. Taht kavgaları, siyasi sorunlar, Bizans-Sasani savaşları, Anadolu'da tarımsal üretimin iyice azalması, taht kavgalarının olması, Ermeniler, Süryaniler ve Rumların ise Bizans'a ağır vergileri ve baskılarından bunalması, halkın Anadolu'da tam bir otorite boşluğunun olması, Türklerin Anadolu'yu yurt edinmelerini kolaylaştıran etmenler, faktörler arasında sıralanabilir. Şimdi ne oldu? Alparslan komutanlarına diğer başlığımız ANADOLU'DA KURULAN İLK TÜRK BEYLİKLERİ. Evet, hepinizin Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliklerle ilgili çalışma yapmanızı isteyeceğim. İlerleyen dönemlerde yüz yüze eğitim eğer olduğu zaman 21 Eylül'den sonraki derslerimizde ben sizlere bunlarla alakalı çalışmalar yapmanızı isteyeceğim. Tahtada sunumlar yapacaksınız. Şimdi ne yaptı Alparslan? Komutanlarını çağırdı. Gel bakalım Danişment dedi. Gel bakalım Saltuk Bey. Gel bakalım Artuk Bey. Toplanın. Toplandı meclis. Ben size fetih emri veriyorum dedi. Ve fethettiğiniz yer sizin olsun dedi. İşte buna kılıç hakkı deniliyor. Hemen şimdi şöyle düşünün. Gittik bir yere. Ben diyorum ki size bir tarlaya gittik. Hani Orduluyuz, fındıkçıyız.
Topladığınız fındıklar sizin olsun desem nasıl toplarsınız? Canhıraşhane değil mi? İki elinizle böyle saldırırsınız. Neden? O fındık sizin çünkü. Evet. Onun gibi düşün. Fethediyor adam. Fethettiği toprak onun oluyor. Çok güzel. Evet. Buna kılıç hakkı deniliyor. Evet. Başlangıçta tabii Büyük Selçuklu Devleti'ne bağlı olan komutan ve beyler zamanla Büyük Selçuklu otoritesinin zayıflamasından faydalanarak bağımsız hareket etmeye başlamışlardır. Evet. Büyük Selçuklu tamam güçlü. Komutanları fethediyor. Çok güzel ama Büyük Selçuklu kaybettiği zaman ne yapıyor? Beylikler bu sefer Büyük Selçuklu'ya cephe almış oluyor. Bu haritayı nasıl olsa ana başlığımız neydi? Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliklerde haritayı çizmenizi istiyorum. Bu harita benim için çok önemli. Evet, bunu sorarım çocuklar. Hemen görüyorsunuz Bizans İmparatorluğu. Hocam nasıl çizeceğiz? Çok basit çocuklar. Yani bir dilsiz harita da çizebilirsiniz. Onun da nasıl olduğunu gösteririm size. Yani illa bu şekilde dört dörtlük çizmenize gerek yok ama bakarak da çizebilirsiniz. Sonuçta çizemeyecek bir durum yok. Bakın görüyorsunuz Bizans İmparatorluğu burada. Selçuklu Devleti burada neredeyse hemen hemen sınır komşusu zaten. Bakın Çaka Beyliği. Bunlar nedir hocam? Bunlar Anadolu'da kurulan birinci Türk beylikleridir. Peki hocam ne zaman kuruldu bunlar? Malazgirt Savaşı'ndan sonra Alparslan'ın komutanlarına fetih emri vermesiyle birlikte kuruldu. Malazgirt Savaşı çok önemli çocuklar. Malazgirt Savaşı ile birlikte şöyle şurasını kapı olarak düşünelim. Hop. Anadolu'nun kapıları kime açıldı? Türklere açıldı. Türkler ne yaptı? Anadolu'ya sağdan soldan her taraftan girdi ve fetih yaptı. Evet. Danişmentliler burada. Mengücekliler burada. Görüyorsunuz Artuklular, Dilmaçoğulları, Ahlatşahlılar, Saltuklular, bunlar hepsi burada. Evet. Bunlar çok önemli. Mesela ÖSYM yarın bugün 12. sınıfta sınava girdiğiniz zaman şöyle bir soru gelebilir mesela. Aşağıdaki Türk beyliklerinden hangisi diğerlerinden farklı özelliğe sahiptir der. Mesela burada sıralasa Çaka Beyliği, Türkiye Selçuklu, Danişment, Mengücek dese, bir tane de oraya Karamanoğulları koysa, aa Karamanoğulları'nı biz görmemiştik birinci Türk Beyliği olarak. Evet, çünkü neden? O ikinci Türk Beyliği olacak. O yüzden bunlar önemli. O yüzden haritada da yerleri önemli. Herkesin bunları tek tek haritada yerlerini göstererek yazmasını, hatta evimizin bir köşesinde asmasını istiyorum. Evet, güzelce çalışma dolabımızda, masamızda, neyse gözümüzle görebileceğimiz bir yerde yazmanızı istiyorum.
İşte ondan sonra tek tek bu beyliklerin ne olduğunu, ne yaptıklarını, bunları ne yapacağız? İşlemiş olacağız. Mesela ilk beyliğimiz Danişmentliler çocuk. Danişmentliler. Ne zaman kurulmuş bu? 1080-1178 yıllarında kurulmuş. Neymiş mesela özellikleri bakalım. Danişment oğlu Gümüştekin Ahmet tarafından Sivas merkez olmak üzere Orta Anadolu'da kurulmuştur. Ne yazacağız biz? Başlığımızı attık Danişmentliler diye. Hemen birinci maddemizde şöyle ne diyeceğiz? Sivas merkez olmak üzere kurulmuştur. Bu bizim için önemli. Yerleri önemli. Sivas merkez olmak üzere kurulmuştur. Evet, Sivas merkez. İkinci maddemizde ne yazacağız çocuklar? İkinci maddemizde de şunu yazacağız. Ahmet Gazi, Türkiye Selçuklu hükümdarı 1. Kılıç Arslan ile birlikte Haçlı ordularına karşı savaşmıştır. Burayı yazmamıza gerek var mı? Burayı yazmamıza gerek var mı? Hayır, yok. Ne yazacağız o zaman? Haçlı ordularına karşı savaşmışlardır. Evet. İkinci maddemizde de bunu yazacağız. Haçlı ordularına karşı savaşmışlardır. Bu Haçlılar nereden çıktı? Haçlılar Bizans'ın çağrısı üzerine Türkleri Anadolu'dan atmak amacıyla Hristiyan Birliği'nin oluşturmuş olduğu ordudur. Evet, bunları detaylı işleyeceğiz çocuklar. Sadece bilgisini vereyim istedim. Ne yaptı? Haçlı ordularına karşı savaştı. Güzel. Bunu da yazıyoruz ikinci maddemize. Evet. Yine Emir Gazi Haçlılara, Bizanslılara ve Ermenilere karşı giriştiği mücadelede başarılı oldu. Yani şöyle diyebiliriz ikinci maddemizin devamında. Haçlı ordularına karşı savaşmıştır. Biz yine Bizanslılara ve Ermenilere karşı mücadele etmiştir. Buraya ekleyebiliriz çocuklar. Evet. Şimdi Türkiye Selçuklu hükümdarı 2. Kılıç Arslan Danişmentlilere son vermiştir. Amenna. Diğer yani maddemizde de yazabiliriz. Yazmayabiliriz ama bilelim kimin son verdiğini. Evet. Mesela önemli. Üçüncü maddemize yazacağımız çok önemli bir bilgi var. Danişmentli eserleri Tokat'ta Yağıbasan Medresesi Anadolu'da ilk medresedir çocuklar. Medrese eğitim öğretim yapılan yerdir, okuldur. Evet, Anadolu'daki ilk medreseyi kim kurmuş çocuklar o zaman? Danişmentliler. Adı neymiş? Yağıbasan Medresesi. O zaman üçüncü maddemize yazalım mı bunu? Tabii ki yazalım. Evet, ne diyelim? Anadolu'da kurulan ilk medrese olan Yağıbasan Medresesi'ni üçüncü maddemize yazabiliriz. Kurmuşlardır. Evet.
Şimdi tabii bir de bir destan var. Danişment Gazi Destanı'nda Türklerin Anadolu'yu yurt tutma çabaları ve kahramanlıkları anlatılmış. O kadar çabalar göstermiş ki Anadolu'yu yurt tutmak için bunlar da Danişment Gazi destanına konu olmuş. Evet. Şimdi geldik ikinci diğer beyliğimize. Saltuklular. Evet. Bu beylik de nerede kurulmuş? Erzurum'da. Dersimizin başında harita göstermiştim biliyorsunuz. Kurucusu kimmiş? Genellikle birinci beylikler kurucularının <laughs> isimleriyle anılmıştır. Mesela Saltuk Bey, Ebu'l Kasım Saltuk. Saltuklular olmuş. Bunlar ne yapmış? Birinci maddemize ne dedik? Erzurum'da kurulmuştur. Erzurum'da kurulmuştur. Erzurum yazıyoruz. Hop, çok güzel. İkinci maddemizde Gürcülerle mücadele etmişlerdir. Bakın Gürcülerle. Diğer Danişment Beyliği de Danişmentliler de Gürcüler ve Ermenilerle mücadele etmişti. Bak dikkatinizi çekeyim. Gürcülerle mücadele etmişlerdir. Bunu da yazıyoruz. Hop, üçüncü maddemizde bakın Haçlı seferleri esnasında Türkiye Selçuklu Devleti'ne destek vermişlerdir. Çok önemli bir bilgidir. Haçlılara karşı Anadolu'yu korumuşlardır. Bunu da üçüncü maddemize yazıyoruz. Evet, Saltuklara ait önemli eserler Erzurum'daki Kale Camisi, bunları da yazalım. Tepsi Minare, Cami, kümbetler, Tercan'daki Mama Hatun kümbeti, bakın görüyorsunuz kümbettir. Bunların bir görünümü, bunları zaten tek tek detaylıca zaten diyeceğiz. Sizlere zaten ödevler vereceğim. Atım yapacaksınız. Evet çocuklar, çok fazla ilerlemeyeceğim. Önemli. Ne yaptık bugünkü dersimizde? Anadolu'da kurulan Türk beyliklerinin vermiş olduk. İşte Saltukluları işlemiş olduk. Danişmentlileri vermiş oldum. Dersimizin özünde bu haritamız çok ama çok önemli. Haritamızı çizelim. Daha sonrasında bir sorumuz vardı. Cevabını defterinize yazıp K12'ye atacaksınız. Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliklerini işledik ama nasıl oldu, neden oldu? Sorumuz şuydu. Alparslan komutanlarına fetih emri verdi ama neden verdi, niçin verdi, amacı neydi? Bu. Ana temamız bu. Çocuklar, evet. İlerleyen birkaç konu sonrasında sorularımızı çözeceğiz. Ben size online test ödevleri vereceğim. Bunları da çözüp demediğiniz soruları muhakkak ama muhakkak bana atıp hemen anında WhatsApp'a atıp da dönütünü alabilirsiniz. Sesli olarak da anlatabilirim. Yeter ki iyi bir başlangıç yapalım. Konularımızı asla aksatmayalım. Evet. Bugünlük bu kadar.
İlerleyen konularımızda, derslerimizde detaylıca zaten konularımıza devam etmiş olacağız. Evet, kendinize iyi bakın. Esen kalın, sağlıklı kalın.